Alya, neden ağlıyorsun?
Zeyn'le aranızda gerçekten bir şey yoksa eğer, bunu nasıl açıklarsın?
Senin kızın Alya ve senin oğlun Zeyn sadece bir kez değil defalarca birlikte görüldü. Peki buna ne diyeceksiniz?
Onları sadece bir kez değil, defalarca samimi bir şekilde bir arada gördük. Bir kadınla bir erkek haddinden fazla yakınlaşmışsa bunun sebebi bellidir.
Bakın Osman Bey, oğlunuz Bombay'den buraya defalarca geldi. Şimdi de müstakbel gelinimizin yanından hiç ayrılmıyor.
Senin temiz ahlaklı oğlun, onların temiz ahlaklı kızıyla sarmaş dolaştı. Dudak dudağlardı. Ne oluyor orada?
Kadı efendi, başlık parası yanlış. Peki onun yaptığı şey, sergilediği ahlaksızlık?
Artık gitsek mi?
Tabii. Kendine iyi bak dostum.
Bence annenle babanın bu kadarına şükretmesi gerekir. İkisinin de önümüzde diz çöküp bize yalvarması gerekirdi.
Oh Allah'ım. Yine Dişa'nın ailesi, öyle değil mi? Annem biraz anlatmıştı. Tuhaf davranışlar sergiliyorlarmış. Ama sen neden öyle bir aileye giriyorsun ki Alya? Demek istediğim bir ömür sürecek bu kadar büyük bir fedakarlık yapmanın anlamı ne?
Burada ne işin var?
Telefonumu burada unutmuşum.
Onu demiyorum. Sen niçin Bhopal'desin?
Alya.
Senin yüzünden annemle babam büyük bir hakarete uğradılar.
Ne? Neden bahsediyorsun?
Umarsız ve şımarık davranışların yüzünden. Herkesin önünde küçük düştüler. Önce davetliler, sonra bütün şehrin önünde.
Anlamıyorum. Ne yaptım ki ben? Alya.
Dokunma bana. Dokunma bana. Ne konuştuklarından haberin var mı? Aramızda bir şey olduğunu düşünüyorlar. Düğünümden hemen önce seninle birlikte olduğumu söylüyorlar.
Benimle mi? Buna inanmıyorum. Değil birlikte olmak, birbirimizin gırtlağını sıkmak için can attığımızı söylemedin mi onlara?
Bu şaka değil Zeyn. Düğün iptal olduğu için asla üzgün değilim. Ama annemle babamın senin yüzünden maruz kaldığı hakaretler ne olacak? Dilşan'a yalan söylemeye ne mecburiyetim vardı benim? Ne diye o polis merkezinde senin nişanlın olduğumu söylemek zorunda kaldım ki ben? Buna ne ihtiyacım vardı? Senden nefret ediyorum Zeyn.
Alya!
Senden nefret ediyorum.
Alya çok üzgünüm.
Senden nefret ediyorum.
Alya! Çok üzgünüm Alya. Sözlerimi böyle yorumlayacaklarını gerçekten bilmiyordum.
Sizi böldüğümüz için kusura bakmayın. Bay Osman Abdullah. Merak ediyorum bayım, siz buna örnek manzara der misiniz? Kardeşim, hatırlarsan sana o gün de söylemiştim. Bu çocuk o gün polis merkezinde nişanlı olduklarını iddia etmişti. Onları bırakmamın tek sebebi buydu. Şimdi de kapıda bekleyen taksi şoförüne beklemesini, sevgilisinin yukarıda olduğunu, onu alıp hemen çıkacağını söyledi. Kadı efendi, bu düğünün neden iptal olduğu ortada artık. Bunun tek sebebi bu çocuğun daha ilk günden itibaren nişanlı olduklarını iddia etmesidir. Ve belli ki bir plan yapmışlardı ve birlikte kaçmaya hazırlanıyorlardı. Ama bence binlerce kez şükretmek gerek çünkü Yüce Allah buna izin vermedi. Kurdukları hain plan sonunda ters tepti.
Şükürler olsun, bin şükür ya Rabbi. Sayende ailemizin itibarı zarar görmedi. Üstelik bütün gerçeği gözler önüne serdin.
Sahi Osman Bey, oğlun hiç yalan söylemezdi, öyle değil mi? Yanılmıyorsam senin oğluna ve yeğenine olan inancın tamdı. Her şey ortada işte. Gerçek bu.
Ortada olan ne? Ne saçmalıyorsun sen?
Anne, baba, her şeyi yanlış anlamışa benziyorlar.
Yanlış anlama falan yok, yalan söylüyorlar. Ben buraya telefonumu almaya geldim.
Telefonunu almaya geldiysen niçin ona sarıldın?
Ağlıyordu. Ona yaşattığınız rezillik yüzünden. Bu sizin suçunuz. Hem ne bekliyordunuz ki? Düğün iptal oldu. Ben ona destek olup teselli etmeye çalıştım sadece.
Bunu çok iyi biliyorsun. Bu rezalete hemen son verirsen karşılığı oldukça tatminkar olabilir.
Abi, seni uyarıyorum. Zenginlerin hepsi açık gözlü insanlardır. O yüzden çok kurnaz olmak zorundasın. Tekliflerini kabul edersen onurunu bir kere daha ayaklar altına almış olursun. Bu zengin insanlar bizi fazlasıyla küçük düşürdüler.
<laughs> Ne diyorsun sen? Ne teklifiymiş bu? Bunu da nereden çıkardın? Buna bir daha asla izin vermem ben. O bir kere olur. Beni bir daha asla kandıramazlar. Tamam mı?
Alya, sen beni tokatlamıştın değil mi? Bu yaptığınla bir kere daha tokatlamış oldun. Ama bu defa beni değil, aileni ve bütün yakın arkadaşlarını. Ve tabii beraberinde her şeyden çok sevdiğin dayını da. Ve şimdi ise o tokadın bütün bedelini seninle beraber bütün ailen ödeyecek, ben değil.
Allah biliyor. Ben yanlış bir şey yapmadım. Ailem de beni iyi tanır. Yanlış bir şey yapmayacağımı bilirler.
Yani sana göre bunca insanın şahit olduğu rezillik, bugün burada olup bitenler hiçbiri doğru değil ha?
Az önce aşağıda yaptığın konuşmayı hatırlıyorsundur. Düğünü iptal etmekle ilgili birkaç şey söylemiştin. Şimdi konuşma sırası bende. Senin gibi bir kız düğünü iptal etmeye cüret edemez bile. Çünkü buna hakkın yok. Burada açık bir dille herkese ilan ediyorum. Sergilediğin uygunsuz davranışlar nedeniyle oğlum Dilşan'la olan düğününü iptal ediyorum.
Dilşan'ın talibi çok. Daha çok kısmet çıkar nasılsa.
Kısmet mi? Ben oğlumu hemen evlendireceğim. Dilşan yedi gün içinde evlenmiş olacak. Ve düğün konvoyu bu evin önünden geçecek. Gidelim.
Durun!
Arera'dan Arif Nagar'a kadar herkes duyacak. Bu ailenin itibarını yerle bir edeceğim.
Durun!
A
Durun dedim. Beni dinleyin.
Sen ve ailen, siz... Siz kim oluyorsunuz da benim Alya'mın adını ağzınıza alabiliyorsunuz? Hakkında söylediklerin, bütün o suçlamaların biri bile doğruysa eğer Allah bu dakika canımı alsın benim. Çünkü o biliyor. Ve ben gerçeğin ne olduğunu çok iyi biliyorum. Benim kızım inançlı biridir. Allah biliyor. Ben ona yürekten inanıyorum. Evet Alya, sana inanıyorum kızım. Senin Allah'tan korktuğunu iyi bilirim. Ve bu yüzden benim kızım mutlaka evlenecek. Kimse bu hayalini elinden alamaz. Buna asla izin vermem ben. Bunu hepiniz göreceksiniz. Dilşan evlenmeden önce ben kızımı evlendireceğim. Ve bu pırıl pırıl bir aile çocuğu olacak. Sizin aklınızın almayacağı helal süt emmiş biriyle, evet helal süt emmiş biriyle olacak bu. Göreceksiniz hepiniz. Bu sözümü mutlaka yerine getireceğim. Bu da bizim onurumuzla oynamanıza vereceğim cevap olacak. Bu benim kızımın zaferi olacak. Göreceksiniz. Allah'ın adaleti yerini bulacak. Hepiniz göreceksiniz. Allah'ın adaleti yerini bulacak. <laughs> Allah'ın adaleti yerini bulacak.
Durun!
Arera'dan Arif Nagar'a kadar herkes duyacak. Bu ailenin itibarını yerle bir edeceğim.
Durun!
Ah.
Durun dedim. Beni dinleyin. Dilşan evlenmeden önce ben kızımı evlendireceğim. Ve bu pırıl pırıl bir aile çocuğu olacak. Sizin aklınızın alamayacağı helal süt emmiş biriyle. Evet, helal süt emmiş biriyle olacak bu. Göreceksiniz hepiniz. Bu sözümü mutlaka yerine getireceğim. Bu da bizim onurumuzla oynamanıza vereceğim cevap olacak. Bu benim kızımın zaferi olacak. Göreceksiniz. Allah'ın adaleti yerini bulacak. Allah'ın adaleti yerini bulacak.
Sana defalarca söyledim Zeyn. Ne zaman sözümü dinlemediysen başın hep derde girmiştir. Yine aynı şey oldu. Sana dönme dediğim halde niçin geri döndün? Sözlerimin artık bir değeri yok mu senin için? Bu kadar mı adam oldun sanıyorsun?
İlgisi yok anne. Aslında gidiyordum. Ama yolda telefonumu burada unuttuğumu fark ettim. O yüzden de geri döndüm. Ama biliyorum. Alya'nın odasına öyle gizlice girmemem gerekirdi. Fakat bu kadarı fazla değil mi? Neden beni suçluyorlar? Ben ne hata yaptım? Çok komik bir iddia. Alya ile ilişkin var diyorlar. Bana! Karşılıklı nefretimiz o kadar büyük ki birbirimizin yüzüne bile bakmadığımızı bilmiyorlar.
Baba. Gulam!
Baba!
Gulam!
Baba! Baba!
Abi, Gulam fenalaştı.
Gulam Bey.
Baba!
Hayat, koş bir bardak su getir hadi, bir hemen doktor çağırsın.
Tamam. Baba!
Alya.
Güçlü olmaya çalışın Gulam Bey. Allah'ın izniyle her şey düzelir.
Alya kızım.
Baba, kızım bir gün olsun senin güvenini sarsacak bir şey yapmadı baba.
Biliyorum. Sana kendimden fazla güvendim hep. Sen iyi bir kızsın. Osman Bey, benim kızım kötü biri değildir. Bana inanın. Bugün ona haksız yere bir suçlama yaptılar. Adını kirletmeye çalıştılar. Ve biz hiçbir şey yapamadık. Her şeye rağmen susmak zorundaydım. Başka çarem yoktu Osman Bey.
Doktora haber verdik. Birazdan burada olur.